Bir, iki, deneme. Olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın da sizlere çok selamı var. Efendim Ulaştırma Bakanımız alana teşrif ettiler. Sayın Bakanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
O Ramazan ayı ki Kur'an o ayda indirilmiştir. Muhterem kardeşlerim, bu ayın en önemli Ramazan ayının öne çıkarılmaların anası medeniyetin beşiği yaptı. Kur'an evlerimizi medeni bir hale getirsin. Kur'an bizleri biz yapsın. Kur'an bizleri eşrefi mahluk olan insan olarak alâ-i illiğine yükseltsin. Şöyle bir açıyorum. Ey bağışlaması bol olan Allah'ım, beni, anamı, babamı, sevdiklerimi ve bütün inananları bağışla Allah'ım.
Evet, bugün kırk yedinci gün, hakikaten Adıyaman olsun diğer on bir ilimiz çok zorlu günler geçirdi. Tabi bugün Ramazan'ın manevi iklimiyle birlikte inşallah yaraları daha da hızlı saracağız. Ordu Belediyesi'ne de göstermiş oldukları bu ilgiden, vermiş oldukları katkıdan dolayı son derece teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar, iyi ki varlar. Herkese selamlar.
Bir takım örf ananeler öğreteceğim. Yani bu zanaatkardır ha, elini çok iyidir. Saç, sakal tıraşı ondan sorulur. Ama insanlarla nasıl konuşulur bunu bilemez, beceremez. Çok kaba saba. Şimdi gideceğim. Dile kolay. kırk yıllık arkadaşım. Usulünce anlatacağım. Diyeceğim ki bak Hamdi, sen esnafsın. Elinde maharetli. Ama çok kabasın. Bakalım Hamdi ne yapacak? Gidiyoruz. Kocaman bir alkış alalım. Haydi bakalım.